Siz mi konuşacaksınız, masa mı konuşacak?
Sofra, evet masamız biraz konuşuyor.
Masa adeta dile gelmiş.
Güzel.
Fazla konuşuyor ama gözüm yoruldu bakar bakmaz. Zuhal Hanım bu ne?
Ne çabuk.
Ezgi yavaş yavaş, sakin sakin ilerleyelim.
Kıvamı çok güzel ama eti sanki biraz az pişmiş gibi.
Unun şeyini verememişsiniz. Tam o özleştirmeyi verememişsiniz. Onu alıyorum ben.
Mis gibi çorba yahu. Allah Allah.
Yani bir de yani yani sanki beni güne çağırmışsınız gibi evinize.
Bahane buluyorsunuz ha. Ay.
Bugün de mutfağa giremediniz, göremedik şöyle de.
Kostümü mü?
Tabii kostüm olur.
Görmek mi istiyordun Eray?
Başka dövme varsa onu da görmek isterdik belki.
Artık sakin kalayım diyorum da yani bana saldırıp duruyorsun.
Ben size bayılıyorum biliyor musunuz? Gece rüyalarımda sizi görüyorum.
Aa, aa dövmelerimi bütün gün gözlüyormuşsun ya buradan yürüyüşlerimi böyle burası defile yapıyorum sanki ben burada.
Sizi gözlüyorum. Siz kendiniz yürüyorsunuz.
Ezgi Hanım inşallah sesiniz kadar da mutfakta iyi olursunuz. Yani
Ne siz